Girişimci Kadınlar bölümümüzde bugün Duygu ile birlikteyiz ve kuafördeyiz bugün.
Kanada'dan geldik biz. on yıl kadar Kanada'da bulunduk, Kanada'da yaşadık. Gezi sırasında beğendiğimiz üç yer Melbourne, Orlando, Kissimmee ve Tampa'ydı. Sahil kıyılarını gördüğümüz zaman tamam dedik. Burası, burası, burada yaşayabiliriz. Bir an önce bir şeyler yapmak zorundaydık. Para kazanmalıydık. Tesadüf de evimizin tam karşısında yürüme mesafesiyle gene Hair School vardı ve oraya başladım. Okurken işe de başladım, aynı zamanda tecrübe etmeye de başladım bu sektörü.
Köpek balığı da olmadığı için burada onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Gerçekten yok mu?
Yok, ben hiç daha görmedim.
Ben çok stresle giriyorum okyanusa.
Yok, ben hiç görmedim.
Son olarak geldiğiniz için çok teşekkür ederim size. Herkesi buraya salonumuza bekliyoruz.
Sevgili müdavimler, yeni bir programa hoş geldiniz. Girişimci Kadınlar bölümümüzde bugün Duygu ile birlikteyiz ve bir kuafördeyiz bugün. Bugün kuaföre geldim ve ilk defa tanışıyoruz. Daha tanışalı beş dakika oldu. Çok samimi söylüyorum. beş dakika önce geldim, tanıştık ve hemen kayda girdik. Duygu merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
<laughs> Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk, siz hoş geldiniz.
Tampa'ya, sen de Tampa'ya hoş geldin diyelim.
<laughs> Evet.
Şimdi hikayeyi hiç bilmiyorum. Özellikle de e, ben kamera öncesinde görüşmüyorum ki heyecanı yitirmeyelim diye.
Evet. Evet.
Bütün hikayeyi burada merak ettiğim gibi kamera karşısına soracağım.
Tamam.
Şimdi öncelikle nereden başlayalım? Nereden geldiniz? E, bu girişim nasıl başladı? Ama öncelikle nereden geldiğinizle başlayalım.
Nereden geldik? Kanada'dan geldik biz. on yıl kadar Kanada'da bulunduk, Kanada'da yaşadık. Ontario'da yaşadık.
Evet.
Ama Ontario'nun Toronto'sunda değildik. Daha bir kıyılarda, köşelerde, Oshawa'daydık biz.
Değil.
Daha küçük, mütevazi bir hayatımız vardı ve Tampa'ya geldik. Tampa'ya iki buçuk ay önce geldik dediğim gibi.
Nasıl karar verdiniz buna?
İlk, ilk biz e, Disney'e geldik. Çocukları eğlendirelim.
Orlando'ya.
Evet, Orlando'ya geldik ama biz Orlando'da kalmadık. Bir on beş günlüğüne tatil yapalım. Hem çocuklar eğlensin hem de biz bir Florida'yı görelim diye geldik. Melbourne'de kaldık. Melbourne'de kal- kalmak bizim çok işimize geldi. Oradan Orlando'ya giderken o yol üzerindeki mesafeyi gördük, oradaki yerleri gördük. Sonrasında Miami'ye gittik, Tampa'ya geldik. Benim de aklımda biraz Florida'ya gelme fikri varla yok arasındaydı.
Evet.
Gelsek mutlu olur muyuz, olmaz mıyız? Çocuklarla gelince onlar da çok beğendiler. Ben İzmir'de büyüdüm, havası aldım.
Ben de Çanakkale'liyim.
<laughs> Öyle mi?
Evet, evet.
İzmir havası aldık biz burada. Çocuklar da çok mutlu oldu buraya gelince.
Bir de soğuktan artık sıkıldınız mı?
Evet, soğukta çok artık şuramıza gelmişti.
Ve normal bir soğuk kar kış değil yani, değil mi?
No, değil, bayağı soğuk.
Ne kadar mesela uzun sürüyor?
Yani şöyle söyleyeyim, kar kış kıyamet arada bir azalsa da durmaksızın yaza kadar gidiyor.
Kar, kış, kıyamet.
Yazın bir bahar havası oluyor. Daha sonra tekrar kışa geri dönüyoruz. Da buraları güneş, İzmir'e de evet, keyifli bir hayat olsun diye geldik.
Buraları görünce dediniz ki güneş e, İzmir'e de benziyor. Artık biraz daha sıcak, keyifli bir hayat olsun diye geldiniz.
Biraz da Kanada'nın ekonomi şartları bizi zorladı.
Eskiden tam tersiydi değil mi? Amerika'dan daha iyi diyorlardı Kanada. Şimdi biraz daha herkes bozulduğunu söylüyor.
Evet, Kanada çok güzeldi biz geldi gittiğimiz zaman. on yıla yakın yaşadık biz orada. on yıl öncesi gayet güzel, ekonomide, insanların psikolojisi de, ortam da çok güzeldi. Hava bile o kadar kötü gelmiyordu insana.
<laughs> Evet.
<laughs> Ekonomi kötüleştikçe hava da bir insanın gözüne batmaya başladı yani. Hani evet, yani negatif yanları üst üste koyunca gerçekten de pozitifler biraz silik gözükmeye başladı gözümüze.
Üst üste koyunca değil mi?
Biz Kanada'ya da Azerbaycan'dan geldik zaten.
Evet.
Azerbaycan da aynı şekildeydi. Azerbaycan'a da gittiğimizde çok güzel bir ekonomisi vardı. Ama ta ki biz gelmemize yakın orası da bozdu ve biz Kanada'ya geldik.
Evet.
Biraz da çocuklarımız e, büyümeye başladı. Güzel bir eğitim, dünyada geçerliliği olan bir diploma alsınlar diye Kanada'ya geldik. Ama işte dediğim gibi Kanada'nın şartları biraz daha kötüye gidince Amerika'ya geçmeye karar verdik.
Aslında iyi bir yere geldiniz. Çünkü hani benim öngörüm şu. Gerçi arkada şu anda görmüyorsunuz. Yener abi var eski şeriflerden. O bütün e, buranın e, tarihini size anlatır ama benim nacizane gördüğüm Tampa şu anda e, aslında geleceğin Miami'si olma yolunda. Bütün projeler de aslında buraya yapılıyor.
Evet, öyle diyorlar.
Çünkü Miami artık çok kalabalık, e, potansiyel çok fazla ama e, suç oranı çok yükseldi, çok kalabalıklaştı ve artık eski cazibesi de yok.
Evet. Evet. Yok.
Her ne kadar yine çok turist çekse de bir adı var dünyada.
Evet.
Ama şimdi biraz daha keşfeden insanlar bizim buradaki kıyı şeridi e, ve sahillerimiz çok daha iyi olduğu için, bir kere de köpek balığı da olmadığı için burada onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Evet. Evet. Gerçekten yok mu?
Yok, ben hiç daha görmedim.
Ben çok stresle giriyorum okyanusa.
Yok. Ben hiç görmedim.
Biz üç yer arasında kaldık aslında bu gezimiz sırasında. Başa dönersek on, bu on beş günlük gezi sırasında beğendiğimiz üç yer Melbourne, Orlando, Kissimmee ve Tampa'ydı. Tampa'ya geldiğimizde arkadaşlarımız oldu, arkadaşlar edindik. Ve hani onların da söylemiyle hani en uygun aile kurulabilecek, geleceğin Miami'si dediğiniz gibi, geçim olarak sıkıntı yaşamayacağımız, ev fiyatlarına baktığımız zaman gerçekten e, çok fark ediyor Miami, Boca, e, Orlando'ya baktığınız zaman Tampa bir aile, dört kişilik bir ailenin yaşam kurması için çok güzel bir alan.
Evet. Evet. Evet.
Ayrıca dediğiniz gibi o sahil kıyılarını gördüğümüz zaman tamam dedik. Burası, burası, burada yaşayabiliriz.
Burayı açmak nasıl oldu? Nereden aklınıza geldi böyle bir... Bu arada tam olarak bu işi anlatabilir misin bize, izleyicilerimize?
Bu tamam, biz yirmi senedir Türkiye'de, Türkiye dışındayız. Evlendiğimizden beri açıkçası Azerbaycan maceramız bitene kadar eşimin de sayesinde ve desteğiyle tabii ki de genelde çocuklarımı büyüterek evde geçirdim zamanımı.
Evet.
Çok da güzel bir hayat yaşadık birlikte ama Kanada'ya geldiğimizde Kanada'nın şartları bize o yaşadığımız hayatı vermedi. Bir an önce bir şeyler yapmak zorundaydık, para kazanmalıydık ve ben bir şeyler yapmalıyım dedim. Sevdiğim bir meslekti kuaförlük. Eşimin, dostumun, herkesin saçlarını yapardım, keserdim. Ama bunu profesyonel alana dökmemiştim. Kanada'ya gittiğimde İlk aklıma gelen, ben bunu profesyonelce yapmalıyım, bunun e, okuluna gitmeliyim, lisansını almalıyım oldu. Tesadüf de evimizin tam karşısında yürüme mesafesiyle gene bir hair school vardı ve oraya başladım. Gayet de güzel oldu çünkü çocuğu okula bırakıyordum. Ben de kendi okuluma gidiyordum. Bir sene içinde diplomamı aldım. Daha sonra okurken işe de başladım, aynı zamanda tecrübe etmeye de başladım bu sektörü. Ondan sonra çalışma hayatına başladım ve çok severek yaptım. Anladım ki bu meslek benim için. Kendimi çok rahat hissettim bu mesleğin içinde. Ben e, Türkiye'de e, maliye mezunuyum ve hiç sevmeden, istemeden <laughs> bitirdiğim bir bölümdü ve hiç çalışmadım o sektörde.
Evet. Pek seveni görmedim ben, evet. <laughs> Evet.
Hiç çalışmadım değil. Çok kısa bir süre çalıştım ve eşimle evlendikten sonra gezdim tozdum, öyle söyleyeyim. Bu mesleğin içinde evet bu benim mesleğim dediğim meslek oldu. Kanada'da uzun süre on yıl kadar bu mesleği yaptıktan sonra Kanada'dayken kendi salonumu açma fikri artık hayalleri oluyor insanın, değil mi? Bu mesleği yap.
Evet.
Herkesin vardır herhalde. Kanada'da dediğim gibi ekonomik şartlar kendi salonunu açmak istesen de çok fırsat vermiyor. Zor. Biz buraya geldiğimizde biraz da hani nasıl da gelebilirsinle birlikte Amerika'ya kendi salonumuzu açmaya karar verdik. Ee, uzun süre araştırma yaptık. Yer belirlendi. Ee, birlikte çalıştığımız insanlar oldu. Bu Hairports'u kurarken Hairports'un birkaç şubesi var.
Siz bu franchise gibi mi aldınız bunu?
Franchise gibi aldık ama tam da franchise değil. Bir bağlılığımız var ama E, kendi özgürlüğümüz de var.
Anladım, okey. Okey. Mekanın adresini koyacağım arkadaşlar açıklama bölümüne. Gelmek isteyenler videonun açıklama bölümünden adresi bulabilirler. Burası gerçekten çok merkezi bir yer. Bir de şimdi e, kuaför deyince akla hep şey geliyor.
Evet.
Kadın kuaförü. Siz ikisini de mi yapıyorsunuz?
Hayır. Evet.
Okey. O çok güzel.
Ee, ben, ben evet Kanada'da hem kadın hem erkek olarak çalıştım.
Hem erkek hem kadın.
Ama biz burada e, berber servisi de veriyoruz. Yani tam A'dan Z'ye usturasıyla.
Hı hı.
E, evet evet sakal tıraşı, saç tıraşı, evet.
O sakal tıraşı da var. İnanılmaz. Ben çok çok gö- yani çok değil.
Evet evet.
Değil mi? Hiç görmedim diyebilirim yani.
Evet, A'dan Z'ye bir berber servisi ve A'dan Z'ye ve A'dan Z'ye kadın servisi veriyoruz.
Evet. Oo, okey.
Yani full servis salon dediğimiz,
Yani bir erkek ve bir kadın buraya girdiği anda tüm bakımları ile ilgili sizde her şeyi bulabilecekler.
evet, yani yüzün erkeklerin wax'ından tutun, hani bu <laughs> bilirsiniz, bu videoları da izlemişsindir, izlemişsinizdir.
Hı hı. Evet.
Onlar da dahil A'dan Z'ye girip çıkabilirler, güzelleşip çıkabilirler.
Şimdi arkadaşlar bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Şimdi e, burası Türkiye gibi değil. Bir kere ber, iyi bir berber bulmanız çok zor. Yani e, Amerika'daki berberler alınmasınlar ama e, ben gidip de mutlu oldum. Çok bir berber olmadı. Öyle söyleyeyim. E, genelde böyle bu işin adresi Türk ve Türki e, cumhuriyetler ya Türki devletlerdeki arkadaşlarımız bu işleri veya bizim sınıra yakın insanlar iyi ki, yani bizim istediğimiz gibi kesiyor. Belki burada yaşayıp e, burada doğan, buna alışan insanlara çok garip gelmiyor ama bizim tabii bir sonuçta stilimiz var, beklentimiz var.
Evet. Evet.
Özellikle e, Amerika'da çok az yerde sakal tıraşı e, yapan bulabilirsiniz. Ne kadar süre oldu burası açılalı?
Burayı açalı iki ay kadar oldu.
İki ay.
Hı hı.
E, şu anda Amerikalı müşterileriniz var mı?
Amerikalı müşterilerimiz de var, Türk müşterilerimiz de.
E, sakal tıraşı ettiniz var mı?
Sakal tıraşı Kemal'in var ama ben usturayı daha çok ensede kullanıyorum.
Ha, okey. Anladım. Şeyi merak ettim. Acaba ne düşündüler böyle? Çünkü Amerikalıların pek alışkın olmadığı bir şey olduğu için sakal tıraşı yapılması.
Aslında çok hoşlarına gitti.
Evet.
Yani sakal tıraşı da, ensede ustura kullanılması da, usturadan çok wax çok hoşlarına gitti. Buradakilerin e, berber servisi aldıklarında bile e, bu e, yanak üstleri, kulak etrafı, ense wax'la temizlemiyorlar.
Evet.
E, burun, yani e, hatta bir müşterim şok olmuştu. İlk kez hayatımda burnumla e, wax yaptırdım.
Evet.
Ama çok ferahlamıştı yani.
Ve şimdi ka- kadın kuaförü de ve erkek berberi de olduğunuz için ikisi bir arada.
Gerçekten nefes aldığımı hissediyorum demişti. Hı hı.
O zaman anladığım kadarıyla e, saç yıkama da var değil mi erkekte?
Evet, erkek saç yıkama da var.
Şimdi arkadaşlar bu da yok çoğu yerde. <laughs> Bak çok garip gelecek size.
Evet.
Gidiyorsunuz burada berbere, sizi kesiyor.
Şöyle e, <laughs> yani örnek şey olmasın ama ya atı şey yaparlar gibi böyle, tamam mı?
<laughs> Tıraş ederler gibi.
Sizi sizi şey yapıyorlar böyle hop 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 geçiriyorlar. Her yeriniz kıllı çıkıp eve gidiyorsunuz kaşına kaşına bu sıcakta.
Hayır.
Yani saç yıkamaydı, işte sakal tıraşı olayım, böyle cilt bakımı yapsınlar falan filan yoktu ama şimdi anladığım kadarıyla artık var.
Evet.
O yüzden çok şanslıyız o zaman.
Hepsi var.
Yani çünkü artık biz de ziyaretçiniz olacağız.
Evet, evet.
Çünkü buna hasretiz biz burada.
Evet. <laughs> Evet, gerçekten.
Bence çok iyi bir girişim olmuş. Çok iyi düşünmüşsünüz.
Evet.
Çünkü olmayan bir şey.
Evet.
Bir de ikisi bir arada ben görmedim. Ee, yani kadın kuaförü var ama erkek ve kadın olaraktan gidemiyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu bence eşler için de güzel bir fırsat. Ee, çiftler gelir burada. Eşi orada berber hizmeti alır.
Evet.
Kadın kuaför, kadının belki daha uzun sürüyordur. Eş beklemez gider ama <laughs> ya da bilmiyorum.
Evet. Yo, bir kahve, bizim bir kahvemiz var.
Belki hoşuna gider.
Kahvemiz, çayımız, kahvemizi ikram ediyoruz, sohbet ediyoruz.
Oo tamam, süper.
Erkekler de inanın eşleri orada e, hizmet alırken büyük bir zevkle burada oturuyorlar.
Evet.
Kahvelerini, çaylarını içiyorlar, sohbeti, sohbet ediyorlar. Gayet e, güzel gün geçiriyorlar. Hatta bazı misafirlerimiz geliyor çocuklarıyla. Çok güzel bir aktivite oldu bizim için.
Değil mi?
Çocuklar da çok eğlendi diyorlar.
<laughs> Evet.
Ailecek geliyorlar. Anne orada hizmet alıyor, çocuk, eş orada hizmet alıyor. Herkes bir aktivite gibi gelip eğlenip çıkıyorlar açıkçası.
Evet, çok doğru söyledin. Aktivite çünkü alışkın olmadıkları bir şey olduğu için her şeyin bir arada olduğu, çocuğun da birlikte zaman geçirdiği, ailece hizmeti alıp dönüp mutlu ayrılıyorlar.
Evet. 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 Çocuğun da eğlendi. Evet. Evet.
Harika.
Evet, mutlu ayrılıyorlar ki bizim amacımız da oydu zaten. Gelen ailesiyle gelsin. Berber nerede bulacağız? Türk berberi nerede bulacağız? Türk kuaförü nerede bulacağız diye aramasınlar. Hepsini bir arada toplayalım. Eşler veya hani eş olmak zorunda değil.
Sevgililer, flört edenler, yeni tanışmışlar, hepsi.
Sevgililer veya <laughs> yeni tanışmışlar, tanıştırırız da.
<laughs>
<laughs> Herkes gelsin. Buradan hizmetini alsın, mutlu bir şekilde ayrılsın istedik. Çünkü gerçekten Türk berber bulmak da çok zor. Türk kuaför de bulmak çok zor. Ben e, kuaför kimliğimi bir yere bıraktığım zaman, kendim için de aradığım zaman Türk kuaför arıyorum açıkçası ilk önce.
Evet.
Hani ben derdimi rahatça anlatabileyim, ne istediğimi rahatça anlatabileyim, söyleyeyim istiyorum. O yüzden Türk, e, Türk berberi ve kuaförü açısından kadın erkek birlikte açmayı tercih ettik.
Harika olmuş vallahi, hoş geldiniz. Ben de çok mutlu oldum bu hizmetin hepsinin bir arada olmasından.
Hoş bulduk.
Çünkü Amerikalı berberlere gittiğimde genelde benim biraz da titiz olmaktan kaynaklı ben eve gidip ondan sonra ayna karşısına geçip kendim böyle düzeltiyorum falan filan.
Evet. Ay öyleymiş, evet.
Diyorum ki ya bu benim gördüğümü o nasıl göremiyor? Çünkü bence bu iş görmekle alakalı.
Evet. Görmek de.
Evet, bir tekniği var, bir eğitim alacaksınız ama gözünüz görmüyorsa baktığınızda işte o yamukluğu veya işte o saç oradan çıkmış, işte bir yer kötü olmuş, bunu gerçekten görmekle alakalı.
Tabii ki. Evet. Evet.
Aslında bu da bir sanat gerçekten ve biliyorsunuz insanlar için, özellikle erkekler için Berberi, kadınlar için de kuaförü çok önemlidir.
Evet. Evet.
Hatta orada yapılan sohbetler orada kalır.
Tabii ki.
Bazen dışarıda anlatamadığı şeyleri <laughs> insanlar berberine anlatırlar.
<laughs> Tabii ki.
Teşekkür ediyoruz. İyi ki böyle bir girişimde bulunmuşsunuz.
Ay, rica ederim.
Eşinizin de desteğiyle tanıştığıma da çok memnun oldum.
Evet. Ben de çok memnun oldum.
Bundan sonraki artık tıraşlarımızı ve kuaför berber hizmetlerimizi buradan alırız umarım.
Her zaman, her zaman beklerim.
Kahve de var değil mi? Tamam.
Kahve de var, sohbet de var, fal da var.
<laughs> Oo, bu arkadaşlar bence bu iş çok tutar.
<laughs> Evet, evet.
Siz böyle devam edersiniz.
Evet, evet.
Peki o zaman ben dediğim gibi açıklamalar kısmına adresi ve Hairport'un adresini bırakıyorum. Bu arada isim de çok güzel, Hairport. Airport ve Hairport kavramı güzel olmuş. Havalimanına da yakınız. Buradan Hairport'a geliyorsunuz.
Evet.
Sonra da e, yolcu olanlar Airport'a gidiyorlar arkadaşlar.
Evet.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı Duygu?
<laughs> Güzelleştirip gönderiyoruz. Son olarak geldiğiniz için çok teşekkür ederim size. Herkesi buraya salonumuzda bekliyoruz.
Bu konuşmanın arkasına size şöyle ufak bir görüntüleri çekeceğim. Hem de alanı görmüş olursunuz. Bayağı e, keyifli, ferah bir alandan sizlere veda ediyoruz. Bu arada e, kadın girişimcilerimizi bu programa bekliyoruz. Eğer e, benim bilmediğim, tanımadıklarım varsa sizler onlara, onlar başkalarına söylesinler. Kulaktan kulağa lütfen bana ulaşın. E, benim Instagram'ımdan ya da işte e, ya her yerden ulaşabilirsiniz artık. YouTube, Instagram hepsini veriyorum adreslerin. Yeni kadın girişimcilerimizi de programımıza bekliyoruz. Bir başka bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.